Merhabalar, ben blendergoodies.com'dan Hakkı Rıza. Bugün sizlerle ikinci modelleme dersimizi işleyeceğiz. Burada arkadaşlar en temel iki kısa yol tuşundan bahsedeceğiz. Şimdi kübümüz hazır. Tab'la direkt edit moda geçiyorum. Ctrl W, pardon, Ctrl W save kaydediyordu. W ve Ctrl E menülerinin kısa yollarıyla açılan iki menüden bahsedeceğiz. Bu menüler arkadaşlar yani olmazsa olmazımız diyelim. W'den başlıyorum. Mesela daha önce şu hareketle Ctrl R ile yaptığımız şu hareketle yüzey sayısını arttırabiliriz. Edge sayısını arttırabiliriz. Bunlardan bahsetmiştik. Geçiyorum ama bunu. Ve bir de Subdivide özelliği var arkadaşlar. Subdivide'a bastığınızda nesnenin yüzey sayısı aritmetik, matematiksel olarak işte 4'er, 16'şer, 32'er, işte 64'er ve 128'er şekilde artıyor. Tabi bir kere Subdivide'a bastıktan hemen sonra tekrar 6'ya basarak Subdivide levelini ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 2'ye 2, 3, 4 falan dediğimde çok fazla artıyor. Tabi bizim ihtiyacımız olan şey bu değil. Blender dondu. Bir dakika. Şimdi benim bilgisayarın gücü de çok fazla değil. Galiba F'ye bastım ve şu anda Blender dondu. Yeni Blender açıyorum. Eskisini kapatıyorum hemen. Bak, seri hareketlerle hemen durumu tekrar kontrol altına aldıktan hemen sonra dersimize devam ediyoruz. Evet. W tuşuna bastığımda arkadaşlar Subdivide'ı öğrendik. Nesnenin yüzey sayısını otomatik olarak arttırıyor. O F6'ya basarak ortaya çıkarttığımız şu menüyü aynı zamanda şurada görebiliriz. Evet. Ctrl Shift Z de yapılan bütün işlemleri geri almaya yarıyor bu arada arkadaşlar. Bilmenizde fayda var. Neyse. Bu arada ben minik bir şey yapmayı unuttum arkadaşlar. Onu halledeyim hemen. Evet, hazırım. Şimdi W tuşuna bastığımızda Subdivide öğrendik. Subdivide Smooth nedir? Yine Subdivide özelliğini gerçekleştiriyor ama bu sefer birazcık da her Subdivide yaptığımızda nesneyi küreye benzetiyor. Küreye yaklaştırıyor şekli. Yani yumuşatarak Subdivide yapıyor. Merge 6M ile gösterdiğimiz bir özellik arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim için tekrar girmiyorum. Remove Doubles önemli bir özellik arkadaşlar. Açıkçası çok fazla kullanmayacaksınız Blender'ın sağ olsun gelişmiş özelliği sayesinde. Ancak ben yine de göstereyim. Piramit yapımında daha önce kullanmıştık bu merge özelliğini ama Remove Doubles özelliğini ama açıkçası kullanmamıştık çünkü Blender bunu otomatik yapabilme özelliğine sahip şu anda. Neyse ben göstereyim.
Mesela orada ilk başta şöyle demiştim. Ctrl S'ye basın, işte cursor to selector yapın, selection yapın falan demiştim. Sonra vazgeçip Alt N'de direkt at center demiştim. Şimdi Remove Doubles'ı göstermek için bu birazcık daha uzun ve gereksiz yoldan gideceğim arkadaşlar. Şu dört köşeyi seçip cursor to selected dedim. Daha sonra selection to cursor, yani seçilen cursora anlamında düğmeye tıklıyorum ve seçtiğim bütün şeyler şu cursora geliyor. Bakalım. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani şu anda 4 tane köşe aynı merkezde, aynı noktada. Yani 4 tane nokta uzayda aynı noktada şu anda. Ancak benim istediğim şey burada bir tane nokta görmek. Ben burada bir tane nokta görmek istiyorum. O yüzden Z'ye basıyorum. C ile hepsini seçiyorum hemen. T'ye basıyorum ya da W'ye basıyorum. Remove Doubles diyorum ve Remove 3 Doubles Vertices, yani 3 tane nokta kaldırıldı. Ve gördüğünüz gibi artık tek bir tane noktam var. Z'ye basıp veya Z'ye bastığımda artık Z'ye basıp seçmeye çalıştığımda artık sadece tek bir tane nokta görüyorum. Remove Doubles da budur arkadaşlar. Evet. Tekrar eski haline döndürüyorum olayları. Evet. Hide saklar arkadaşlar. Alt H H harfi saklar. Alt H harfi saklananı tekrar geri getirir. Ancak sakladığınız nesneler display'de gözükmezken render'da gözükür. Böyle bunu unutmayın. Ne demek istediğimi sıkıntısını çektiğinizde anlarsınız. Yani böyle artık öyle bir noktaya geliyorsunuz ki bir nesneyi sakladığınızı, H'ye basıp sakladığınızı unutuyorsunuz. Bir de render'da böyle 3D view'de görmediğiniz nesneler görmeye başlıyorsunuz. İnsan düşünüyor bunu kim koydu buraya diye. Daha sonra işte ancak Alt H'ya basıp o saklanan nesneyi geri getirdiğinizde fark ediyorsunuz ki daha önceden bu nesneyi saklamışım diye. Bir de of, o neydi ya? Bir keresinde bir de o nesne diğer nesnelerle kesinlikle bağlantılıydı ve onu saklamış ve geri getirmeyi unutmuştum açıkçası. Diğer nesnenin de orantısını bozunca bir de onu tekrar Alt H'a basıp saklanan nesneyi Alt H'a basıp geri getirdiğimde neyse, evet, bunu hikayeyi niye anlattığımı bilmiyorum ama ayrıntıya girmeye gerek yok. Reveal daha önce kullanmadım. Ha, Alt H, Reveal yani saklananı geri getirmek. Alt H. Select Inverse. Inverse'den bahsetmiştim arkadaşlar. I harfine basarak seçilenler seçili olmayan, seçilmemişleri de seçilen yapar. Yani tam tersine döndürür her şeyi. Select Inverse, Flip Normals ne olduğunu bilmiyorum. Yani Flip Normals bilmiyorum açıkçası. Minik bir şey deneyeyim. Biliyor olabilirim yani belki.
Evet, bilmiyorum açıkçası. Neyse, Smooth'a dönüyorum arkadaşlar. Smooth seçili olan yüzeyi yumuşatmaya yarar. Küp kesinlikle yamuk ve yamuk, düzenli, düzensiz ve düzgün, yani yamuk olmayan nesne grubuna girer 3 boyutlu geometride. Küp çok garip bir nesnedir. O yüzden smooth bunda işlemiyor. Yalnızca daha çok küçültüyor. Küpün çok ilginç özellikleri var, yani araştırın derim. Yani hem yamuk hem de yamuk olmayan bir nesnedir geometride. Öyle kabul edilir. Neyse. Monkey'e geçiyorum arkadaşlar. Monkey daha düzensiz bir nesne olduğu için daha belli olur smooth. Smooth'a bastığında gördüğünüz gibi daha böyle sanki bayanımsı <laughs> yani daha bayanımsı bir surata sahip oldu. Yüzeyler yumuşadı. Smooth bu işe yarar. Tekrar kübümü yaratıyorum. Bakalım inset ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Evet, ne işe yaradığını açıkçası bilmiyorum. Inset'i geçiyorum. Bevel, bunu gösterebilirim ancak nasıl anlatırım bilmiyorum çünkü. Tıkladığınızda arkadaşlar nesne şöyle bir hal alıyor. Mesela tuğla mı yapacaksınız? Tuğlaların kenarları ve noktaları asla keskin değildir. Bevel'e basarak, yani Ctrl B ya da W menüsünden Bevel'e tıklayarak işte mouse hareketlerinde şöyle şu etkiyi verebilirsiniz ve mesela çok hafif bir bevel veriyorum ve gördüğünüz gibi artık çok keskin olmayan yüzeylere sahibim. Yani bunun gibi tuhaf bir özellik. Bunun gibi tuhaf bir özelliktir bevel. İşe yarar yani. Kullanın derim. Neyse. Tabii bir de şunu unutmayın. Bevel'i aynı zamanda modifiers'tan şuradan da ekleyebilirsiniz. Ve şu şekilde ayarlayabilir. Width değeriyle de mouse'la ayarladığınız o değeri ayarlayabilirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar UV Shaper ekliyorum bir tane. Mutlaka biliyorsunuzdur ki T'ye basma çıkan ekranda Smooth'a tıklayarak Subdivision Surface ile bilgisayarın işlemci gücünü kasmaktansa Smooth'a tıklayarak yüzeyleri böyle kabaca işte kabak gibi ortaya çıkmasını engelleyebilirsiniz ve bilgisayarın RAM'inden de işlemcisinden de bir şey kaybetmezsiniz. Mesela bu shading'den Smooth'un yaptığı özelliği Subdivision Surface de yapar. Ancak yani hem çok yaklaştırdığında tekrar yüzeyler ortaya çıkmaya başlar. Hem de bilgisayarın kapasitesi, RAM ve işlemci kapasitesi çok zorlanır. Smooth bunun aynısını yapar. Birazcık çirkin görünebilir. Çok basit bir subdivision ekleyerek düzeltebilirsiniz. Çok yumuşak yüzeyli nesneler elde edebilirsiniz. Ben bunu niye anlattım şimdi? Ben istiyorum ki diyelim Şunlar mesela şu dört yüzey işte smooth olsun ama geri kalanlar olmasın. O zaman seçiyorum bunları. Edit modda seçiyorum. Shade Smooth'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi o seçtiğim 4 yüzey yumuşadı. Diğer bütün yüzeyler tekrar sert. Bunun gibi aynı şekilde Shade Flat diyerek de eski haline döndürebilirim. Böyle çok güzel bir çok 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 güzel bir özellik arkadaşlar. Yani arada işe yarıyor hakikaten. Hakikaten işe yarıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, geçelim bakalım neler var. Yani bunun gibi özellikler var. Ona diğerlerini açıkçası daha önce kullanmadım. Siz isterseniz deneyebilirsiniz. Benim pek hevesim yok şimdilik. Ctrl E menüsüne geliyorum. Evet. Şimdi Plane'in arkadaşlar yüzey var olan tek yüzeyini sildim şu anda. Ctrl E'ye basıp Make Edge Face, yani yüzey kenar yarat veya F'ye basarak o yüzeyi tekrardan yaratabiliyorum. Bakalım başka neler var. Pardon. Evet. Subdivide artık ne fark varsa bilmiyorum ama W'da ve Edges'ta var. İkisinde de var yani. Neyse. Geçiyorum tekrar onunla. Bu arada bir şey fark ettim galiba. Bir şey kontrol etmek lazım. Ha tamam, neyse. Bir an düşündüm, acaba plane'de şu düğmelerin hepsi yok mu diye düşündüm de varmış. Neyse. Edge Crease arkadaşlar ne işe yarar? Çok güzel bir soru. Mesela ben istiyorum ki bu Subdivision Surface ile, yani küp Subdivision Surface ile Ctrl 2 ile eklediğim Subdivision Surface ile bir topa benzesin. Ama şu kenarları işte yani şöyle olsun. Yani ne bileyim. Bunu nasıl açıklarım bilmiyorum da. Hard edges, heh, evet. Hard edges ile açıklanabilir. Şimdi Hard edges arkadaşlar kesinlikle çok fazla kullanacağınız bir özelliktir. Daha çok mekanik tasarımında çok fazla tercih edilir. Ben hard edges yapmanın birkaç yolunu göstereceğim şimdi. Mesela gördüğünüz gibi buradaki bütün kenarlar oldukça yumuşak görünüyor. Ama ancak mesela hard edges yapmanın şöyle güzel bir özelliği, şöyle güzel bir yolu var. Ctrl R ile şöyle bir tane edge loop eklersiniz. Bir tane daha eklersiniz ve gördüğünüz gibi artık çok keskin bir yüzeyiniz olur. Veya bu arada Ctrl R'ye basa basmaz hani şöyle hareket ettirebiliyorum ben bunu. Mesela bunun gibi artık keskin bir yüzeyiniz var. Gördüğünüz gibi. Ancak ben bunu şununla da yapabiliyorum. Seçiyorum şöyle.
Evet, şu nesneleri hemen bir seçiyorum ben. Noktaları. Evet. Ctrl E'ye basarak Edge Crease tuşuyla da ben bu hard edges'i belli oranlarda sağlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ancak bunun kısa yol tuşunu göstermek daha mantıklı. O da Shift E'dir. Gördüğünüz gibi Edge Crease özelliği buradan yapılabiliyor. Edge Crease özelliği aynı zamanda N'e basarsınız. Şu bölümden de yapılır. İşte Mean Crease denilen ayarda da yapılabilir. N tuşuna basarak açtığım şu menüde. Başka hangi özelliklerimiz var? Bakıyoruz hemen. Ctrl E'ye basıyorum. Nedir bu? Bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Bilmiyorum. Daha önce kullanmamıştım. UV Texture, UV Mapping diye bir şey duymuşsanız arkadaşlar bilirsiniz ki Mark Seam özelliği vardır ve Clear Seam özelliği vardır. Bu Mark Seam özelliği arkadaşlar kesinlikle çok fazla kullanacağınız bir özelliktir. Eğer UV mapping yapacaksanız kaplama atarken. Ancak bu kesinlikle şu anda bizim işimiz değil. Biz şu an kaplama atamıyoruz çünkü. O yüzden buna hiç girmeden geçiyorum. Hatta Clear Seam diyorum tekrar. Clear Seam diyorum tekrar. Evet. Evet. Mark Sharp özelliğini arkadaşlar daha önce kullanmamıştım. Ne olduğunu biliyor sayılmam. Yani Mark Sharp dediğim açıkçası kenarlar böyle maviye boyandı ama daha önce kullanmamıştım ben. Yani açıkçası deneyip bana da öğretin derim. Veya internette araştırarak kolaylıkla sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bevel özelliği gördüğünüz gibi W'da ve Ctrl E'de yerleştirilmiş. Edge Split ne işe yarar bilmiyorum. Ya da biliyorum galiba. Bir dakika. Hemen bir küp yaratayım. Dikdörtgen prizması yaratayım. Neyse, Ctrl E basıyorum. Edge Split diyorum. Ve hiçbir şey olmadı. Yani Edge Split daha önce kullanmamıştım ben de bunu. Bilmiyorum ne olduğunu açıkçası. Neyse, şu özellikten bahsedeyim arkadaşlar. Kullanmanızda fayda var. Şimdi diyelim ki şöyle bir tane modelim var benim. Benim şöyle bir... Ha tabi. Edge Split anladığım kadarıyla her yüzeyi, evet doğru. Edge Split arkadaşlar her yüzeyi kendi arasında ayırıyormuş gördüğünüz gibi. Yani Edge Split bu işe yarıyor demek ki. Neyse, geçiyorum bunu. Sildim onu. Bize birleşik yüzeyler lazım.
Diyelim ki arkadaşlar şöyle bir yüzeyiniz var. Şöyle bir nesneniz var. Böyle bir nesne yarattınız. Ve işte şöyle bir tane de Ctrl E ile eklenen şöyle bir tane kenar yarattınız. Şimdi ama tam da bu pozisyondasınız. Tam da bu pozisyondasınız ve bu kenarı alıp mesela şunu teğet ettir, şu yüzeyde teğet ettirmek istiyorsunuz. Ancak gördüğünüz gibi şu tekrar seçiyorum bunları. Y eksenini hareket ettiğimde şöyle bir olay gerçekleşiyor. Ben istiyorum ki hani şöyle geçsin ama elle de yapınca şöyle tuhaf oluyor, yani simetrik olmuyor tam. Mesela G, Y'ye basarım. Yani X'e basarım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde çok böyle keskin bir şekilde, düz bir şekilde bunu yaklaştıramıyorum bu tarafa doğru. Ama Ctrl E'ye basarım. Edge Slide derim ve gördüğünüz gibi otomatik olarak bunu kolaylıkla nesnenin topolojisini bozmadan, şeklini şemalini bozmadan bunu gerçekleştirebilirim. Edge Slide'ın böyle bir özelliği var. Bu arada bakın daha yeni fark ettim. Edge Crease'i iki kere koymuşlar menüye. Valla bu Blender'cıların kafası karışık yani. Gidip bir tatil yapmaları lazım açıkçası. Ha, neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir şey öğrenmişsinizdir. Daha sonra görüşmek üzere.